Aşağıdaki metinleri dikkatlice okuyunuz ve metinlerde cevabı olan soruların yanına tik, cevabı olmayanların yanına çarpı koyunuz. Bakalım soruları okuyalım. Ee, A paragrafı ile ilgili. Suda bitki yetiştirmek insanları nasıl etkiler? Su içerisinde bitki yetiştirmenin maliyeti nedir? Suda yetiştirilebilecek bitki türleri nelerdir? Suda bitki yetiştirebilmek için nelere dikkat edilmelidir? Suda yetiştirilen bitkilere besin takviyesi olarak ne verilmelidir? Bakalım. Suda bitki yetiştirmek hem eğlenceli hem de öğretici bir hobi olarak ön plana çıkmaktadır. İnsanları nasıl etkiler? Ee, belki cevabı olabilir diyeceğim. Bu yöntem toprak yerine su içinde bitki büyütmeyi içerir ve özellikle şehir yaşamında alan tasarrufu sağlar. Güzel. Ee, devam ettim. Başlangıç için hidroponik sistemler veya su dolu kavanozlar kullanabilirsiniz. Devam ettim. Ee, su bitkileri için en uygun olan arasında su mercimeği, en uygun olanlar arasında su mercimeği, su zambakları ve akvaryum bitkileri yer alır dedi. Ee, suda yetiştirilebilecek bitki türleri nelerdir? Buna karşı bir cevap oldu. Tik attım. Bitkilerin sağlıklı bir şekilde büyümesi için suyun düzenli olarak değiştirilmesi, yeterli ışık alması ve besin takviyelerinin yapılması önemlidir. Güzel. Suda bitki yetiştirmek için nelere dikkat edilmelidir? Bunun cevabını verdi mi? Verdi. Ayrıca su sıcaklığı ve pH seviyesinin kontrol edilmesi de bitkilerin gelişimi için kritik öneme sahiptir. E, suda bitki yetiştirmek eve doğal bir güzellik katmanın yanı sıra evde huzurlu bir atmosfer oluşturarak stres atmanıza yardım, e, da yardımcı olabilir diyor. Bakın insanları nasıl etkiler sorusuna bir e, cevap oldu. Buraya da tik attım. Ancak su içerisinde bitki yetiştirmenin maliyeti nedir? Bunun cevabı yok. Çarpı. Suda yetiştirilen bitkilere besin takviyesi olarak ne verilmelidir? Bununla alakalı da özel bir cevap yok. Buraya da çarpı attım. Geldim B'ye. Kamp alanında kaç kişi bulunmaktadır? Yürüyüşe ne zaman çıkmıştır? Çıkılmıştır? Bir süre yürüdükten sonra nereye varılmıştır? Derenin özellikleri nelerdir? Kamp süresi kaç gündür? Bakalım. Gün doğarken kamp alanından kalkıp yürüyüşe çıktık. İlk olarak ormanın e, bakalım gün doğarken yürüyüşe çıkmışlar. Dolayısıyla yürüyüşe ne zaman çıkılmıştır sorusuna cevap verildi. İlk olarak ormanın derinliklerine doğru ilerledik. Güzel. Ağaçların arasından sızan güneş ışınları yapraklar üzerinden parıldayarak birer altın yansıması oluşturuyordu. Bir süre sessizce yürüdük. Sonra bir dere kenarına vardık. Bakın, bir süre yürüdükten sonra nereye varılmıştır? Dere kenarına. Bunun cevabı var.
Dere berrak suyu ve etrafındaki yosun tutmuş taşlarla adeta bir masal dünyası gibiydi. Derenin özellikleri nelerdir? Bunu söyledi mi? Evet. Berrak sulu ve etrafında yosun tutmuş taşlar var. Dolayısıyla buraya tik attım. Ee, şöyle diyelim. Bir saniye, orayı okuyamadım. O yüzden sildim. Ayaklarımızı suya sokarak serinliğin tadını çıkardık. Su neredeyse bir melodi gibi kulağımıza çalındı. Bize de huzur içinde uzun bir süre burada, e, biz de huzur içinde uzun bir süre burada kaldık dedi. Gördüğümüz gibi uzun bir süre burada kaldık diyor. Kamp süresi kaç gündür bunu söylemedi. Çarpı koydum. E, kamp alanında kaç kişi bulunmaktadır? Bunu da söylemedi. Buraya da çarpı koydum. Bu şekilde olacak etkinlik. Aşağıdaki metinlerin anahtar sözcüklerini belirleyerek boş bırakılan yerlere yazınız. Anahtar sözcük neydi arkadaşlar? Bir metinde e, en fazla dikkat çeken veya bir metni hatırlamak istediğimde aklımda bulunması gereken e, anahtar e, ifadelerdi, anahtar kelimelerdi. Bakalım birinci metni okuyorum. Oryantiring yarışmaları önceden belirlenmiş bir alanın haritasıyla zamana karşı yarışarak ya da puan toplanarak yapılır. Herkes kendi beceri düzeyine uygun bir harita ile katılabilir. Bakın harita sürekli tekrar ediyor. Ee, anahtar kelimelerden biri. Harita ile katılabilir. Ayrıca bu yarışmalarda herhangi bir yaş sınırı da bulunmaz. İsteyen büyük anne ve büyük babasıyla, isteyen arkadaşlarıyla ve ailesiyle ya da tek başına katılabilir. Bakın yarışma olduğunu e, bilmem önemli. Bir de bu oyunun, yarışmanın ismini bilmem lazım. Dolayısıyla anahtar sözcükleri şu şekilde yazabilirim. Orienteering, orienteering, harita e, ve yarışma sözcükleri arkadaşlar. Gelelim e, ikinci <clears throat> paragrafımıza. Kelebekler doğanın en zarif ve rengarenk varlıklarıdır. Kanatlarındaki desenler ve renkler adeta bir sanat eseridir. Göz kamaştırıcı güzellikleriyle herkesi etkilerler. Uçuşlarıyla özgürlüğü simgelerler, çiçeklerin üstünde dans ederler. Hassas ve kırılgan yapılarıyla doğanın hassasiyetine dikkat çekerler. Kelebekler yaşamın kısa ve değerli olduğunu hatırlatırlar. Bakın kelebek anahtar sözcüklerden biri. E, hatırlatırlar dedir. E, onları görmek sevgi, neşe ve umutla dolu bir hissiyat yaratır. Kelebek, e, kelebeklerin görüntüsü insana huzur ve mutluluk verir. Bakın huzur ve mutluluk bu metinde e, geçen önemli e, kilit taşlarından biri. Onları gözlemlemek doğa sevgisiyle doldurur insanı. Bakın doğa da burada önemli bir kavram. Kelebekler hayatın güzelliklerini anlatır ve kalpteki umudu her daim canlı tutar. Şöyle diyebiliriz anahtar sözcüklere bu metinde. Kelebek, e, huzur, doğa, mutluluk gibi kavramları ekleyebiliriz. Aşağıdaki metinlerle ilgili yapılan karşılaştırmalardan doğru olanların yanına tik, yanlış olanların yanına çarpı işareti koyunuz. Bakalım öncelikle bir yargıları okuyalım arkadaşlar, aklımızda bulunsun. Her iki metinde de tanımlamaya yer verilmiştir. Her iki metinde de karşılaştırma yapılmıştır. Her iki metinde de nesnel verilerden yararlanılmıştır. Her iki metinde de kişileştirme yapılmıştır. Birinci metinde öyküleme, ikinci metinde betimleme vardır. Her iki metinde de bilgi vermek amaçlanmıştır. Birinci metinde benzetme yapılmış, ikinci metinde ise benzetme yapılmamıştır dedi. Bakalım birinci metni okuyalım. Depremler küresel olarak meydana gelen doğal, e, gelen bir doğal afettir. Depremler yer kabuğundaki enerjinin serbest kalması sonucu oluşur. Bakın burada bir tanımlama var. Ee, ancak burada bir öyküleme söz konusu değil. Bilgi veren bir metin olduğu için demek ki şu yargı iptal oldu. Birinci metinde öyküleme, ikinci metinde betimleme vardır. Çarpı koydum. Devam edeyim. Tanımlama yapmış mı birinci metinde? Evet. Devam edelim. Büyüklükleri Richter ölçeğiyle ölçülür. Depremler sıklıkla tektonik levha e, sınırlarında meydana gelir ve can ve mal kaybına neden olabilir. E, Türkiye'de yaşanan en büyük deprem, bakın burada karşılaştırma yapılmış. En büyük deprem diyor. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde Marmara bölgesinde gerçekleşmiştir. E, kişileştirme yok. Dolayısıyla buraya çarpı koydum. Birinci metinde yoksa ikinci metinden olmasının da bir anlamı yok. Birinci metinde bilgi vermek amaçlanmış. Evet. Fakat birinci metinde benzetme olmadığı için birinci metinde benzetme yapılmış, ikinci metinde ise benzetme yapılmamıştır ifadesi zaten yanlış oldu. Buna da çarpı koydum. E, nesnel verilerden yararlanmış. Buraya da artı koydum. Şimdi ikinci metne geçelim. Tsunami genellikle deniz veya okyanuslarda meydana gelen şiddetli depremler, volkanik patlamalar veya deniz tabanında çökme gibi sebeplerle oluşan devasa dalgalardır. Tsunami'nin tanımını verdi. Dolayısıyla her iki metinde de tanımlamaya yer verilmiştir ifadesi doğru. Tik koydum. Her iki metinde de nesnel verilerden yararlanılmıştır ifadesi de doğru. İkisi de bilgi verici metin. Dolayısıyla buraya da tik koydum. Ee, birincisi depremlerle ilgili, ikincisi tsunami ile ilgili bilgi vermek amacıyla yazılmış. O zaman her iki metinde de bilgi vermek amaçlanmıştır ifadesine de tik attım. Devam edelim.
Tsunamilerin etkisini azaltmak için deprem ve volkanik faaliyetlerin izlenmesi ve erken uyarı sistemlerinin kurulumu gibi önlemler alınmaktadır. Tsunami uyarıları deprem kaynağından uzakta bile olsa kıyı bölgelerindeki halka ulaştırılır. Burada bir karşılaştırma görmedim ikinci metinde. Dolayısıyla her iki metinde de karşılaştırma yapılmıştır ifadesi iptal. Ee, sıralama şöyle olacak. Tik çarpı tik çarpı çarpı tik çarpı şeklinde arkadaşlar. Bu şekilde iki metni e, karşılaştırmış olduk aslında.